Evet arkadaşlar, araba kilitli kaldı. Ekstra yöntemlerle açıyoruz. Hadi girdin mi? Şşş.
Ben bunu habere koydum.
Bekle dur. Şu mandalı kaldır sen. Şu kilitleri ben aküyü çıkardık. Bunları da direkt kilitleyince şuradakiler aklıma gelmedi. Kaldırdın mı? Tamam.
Aç lan. Şu koltuğu kaldır.
Tamam gel. <laughs>
Sıkıştım oğlum burada.
Daha vurduracağız, bekle sen. <laughs>
Oğlum ayaklarım çıkmıyor. Burak, ayaklarım çıkmıyor. Aman. Oy. Aman.
Ayaklarına basma o koltuğa ya.
Sen kapıyı açma dua et lan.
Kim arıyor?
Babam arıyor amına. Efendim? İçerideyim. Niye, ne oldu? Ya var. E, hastaneye gideceğim.
Gel kaputu açsana bu kaputu.
Ya arabayı aldım. Maaşım yanımda şu hastaneye gidiyorum.
Ne hastaneye gitmesi ya?
Ne? Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Ya hastane diyorum diyorum gitme diyorsun. E tamam.